Bil bakalım bu sabah kim aradı? Kürşat.
Ne yapıyorsun Cansu? Ne bu şimdi? Cansu.
Çok özür dilerim anne. Aileni kaybettiğin için çok üzgünüm. Sevdiğin adam sana sırt çevirdiği için çok üzgünüm. O kadına katlanmak zorunda kaldığın için çok çok üzgünüm. Bana sahip olabilmek için, benim annem olabilmek için tüm bunları feda etmek zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Bunca yıl benden niye nefret ettiğini çok iyi anladım. Anlattığın için teşekkür ederim. Şimdi seni çok iyi anlıyorum. Ama seni asla affetmeyeceğim. Çünkü bu ailenin bir parçası değilmişim gibi hissettiğim tam yirmi dört sene var. Bir itirafla bunları silemezsin.
Kürşat aradı diyordum.
Şu an hiç uğraşamayacağım.
Ağzının payını verdim.
Ne?
Anladığım kadarıyla çok zor durumda kalmışsın. Ee, yabancı biri gelip seni kurtarmak zorunda kalmış filan. Bir de utanmadan densiz seni şikayet etmek için beni arıyor. Yani kaçmakta haklıymışsın.
Haklı mı? Ben mi?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ha, Can, günaydın. Ya ben çok geç kaldım, kimse fark etmedi değil mi?
Ayıpsın Cansu. Ben buradayken kimseye fark ettirir miyim? Kimse fark etmedi.
İyi bari. Ne oluyor, sen ne yapıyorsun burada böyle?
Vallahi ya Ece'nin hacamat ettiği havuçları toparlıyorum.
Aa, ne oldu ki yine?
Vallahi tam olarak bilmiyorum ama durum bayağı ciddi.
Anladım. Nerede peki şimdi? Ay dur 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 söyleme sen. Tamam. Ben nerede olduğunu biliyorum onun.
Ece yapsın, biz toparlayalım.
Ece. Bak biliyorum. Benimle konuşmuyorsun. Beni görmek de istemiyorsun ama ben hep buradayım, tamam mı? Ne olursa olsun her zaman burada olacağım. Bunu bil yeter.
Gitme.
Ne?
Gözlerini kapat, kollarını aç.
Tamam, kapattım.
Ama konuşmak yok, kollarını aç.
Tamam, tamam kapattım.
Gözünü açtın, açma.
<laughs> Tamam, kapattım, kapattım. Ne oldu?
Of. Sorma, böyle kalalım biraz. Açma sakın gözünü.
Tamam tamam merak etme. Böyle adım adım bin yıl bile sürse vazgeçmeyeceğim Ece, söyledim sana. Duydun mu? Ece. Ece.
Ne bu acelem, nereye gidiyorsun?
Sana koşuyordum.
Bana. Nasıl yani?
Ya nasıl oldu bilmiyorum ama Ece beni affetti galiba.
Sen ciddi misin?
Evet. Ya nasıl oldu bilmiyorum ama çok mutluyum Mert, çok. Ay. <laughs> Özür dilerim. Tabii masal dün gece de kaldı, ben onu unuttum.
Unutmak mümkün diyorsun yani.
Keşke bir mucize olsa.
Keşke.
Neyse. Ece beni affetti ya, belki bundan sonra daha güzel olur her şey. O zamana kadar
O zamana kadar git hadi. Ama ne dedik?
üzülmek yok.
Cansu!
Dur, ne yapıyorsun? Biri görecek.
Artık önemli değil.
Nasıl bir önemi yok ya?
Cansu, dün yaşanan her şey gerçekti. Hani sen bana Kerem dedin ya.
Evet.
Ben gerçekten
Kerem!
Yok, en çok da şurası acıdı ya.
Ay burası mı?
Ha orası. Ondan sonra da şurası acıdı.
Burası mı?
Hmm.
Burası mı?
Bu ne zaman Ya?
Oo, ben biliyordum zaten ya. Ta ne zamandan beri.
Nasıl yani? Ne zamandan beri?
Bu sabahtan beri. Bu var ya, asistanı çok fena kıskandı. Yanındaki kıza bir saydırdı, bir saydırdı. Markette olduğumuzu unuttu. Yemin ediyorum az daha kovalıyorduk. O havuçları var ya parça pinçik etti böyle. İşte ben de dedim ki demek ki aşk böyle bir şey.
Öyle galiba.
Ben böyle şeyleri biraz geç algılıyorum. Yani senin de bana ilgin var mı? Hani yok mu? Pek algılayamıyorum.
Ercan.
Evet, bence de yok. Zaten senin kime yanık olduğun belli.
Bak sen, kimmiş o?
Büyük patron sarı şeker. Yalan mı? Bak bak, pozlara bak. Ne? Bak.
Sen niye orada bekliyorsun? Gelsene.
İyiyim iyiyim burada. Rahatınıza bakın siz.
İyi tamam, ısrar etme, dursun işte orada.
Oh, hadi hadi hadi.
Dur Ayşen, acele etme.
Ay, bir şey yoktur inşallah Allah'ım ya Rabbim.
Ee, benim bir Oliva'yı aramam lazım. Geliyorum hemen.
Bak bak bak, havalara bak. Artist.
Ya sana ya.
Merak etme, merak etme. Ha, merhaba oğlum.
Anneciğim hoş geldiniz.
Nerede Mert? Gözünü açtı mı? Bir şey yok değil mi anneciğim?
İyi anneciğim iyi. Çok şükür iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Allah'ıma şükürler olsun. Hangi odada bak kemik suyuna çorba yaptım. Hemen içirmem lazım.
Ee, şuradaki odada ama şimdi giremeyiz.
Ne demek o oğlum o benim. Görmeden gitmem vallahi.
Şimdi göremeyiz çünkü hemşire üzerini değiştiriyor anne.
Evet tekrar et bakalım.
Ee, önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakacakmışım.
Aferin sana. Bir daha tekrarla şimdi.
<laughs> Seni var ya şuraya serum diye bağlasalar ben hemen iyileşirim ha.
Niye?
Ha. <laughs> Ee, ama maalesef gitmen gerek.
Niye ya?
Ercan siz gerçeği söylemediniz mi Ece'ye?
Yok, söylemedik.
Neyi söylemedik ya? Allah Allah, korkutmayın insanı.
Ee, şimdi şöyle Ece, ben e, aslında kazayı ucuz atlatmadım. Amansız bir hastalığa tutuldum.
Ne hastalığı?
Yani doktor dedi ki eğer sevdiğim kızın elinden yaprak sarması yemezsem ölecekmişim.
Ya hadi canım çok çekti. Git sarmala gel ya hemen. Ha? Hadi.
Adam hasta Ece, yapman gerek artık.
Yani yapmak lazım tabii.
Ay iyi tamam yani sarıp geliriz.
Senin o küçük ellerine sağlık şimdiden.
Ya nasıl gideyim ama ben şimdi ya?
Anneciğim vallahi olmaz ya. Aa.
Ayol ben yetiştirdim o çocuğu. Ben değiştiririm üstünü.
Ayşen, Kerem haklı. Rahatsız olur çocuk.
Siz iki yüz yedi numaralı odadaki hastanın yakınıydınız değil mi?
Hı hı.
Bu hastanız için ihtiyaç listesi hemen alırsanız.
Tabii tabii hemen alırız. Hatta anneciğim gidelim beraber alalım. Sen anlarsın bu işlerden değil mi baba?
Tabii tabii anlarım. Ha. Hadi gidelim.
Ha hemşire çıktı bitti herhalde işler. Hadi gidelim odaya.
E hani alışveriş?
Anneciğim ne yapacaksın alışverişi? Ben yaparım hadi.
Oğlum araba sana mı çarptı? Anlamadım ki oğlum. Bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun anlamıyorum.
Rahat bırak çocuğu.
Oh! Bin şükür olsun Allah'ıma. Boncuk oğluma bir şey olmamış. Ah kurban oldum. Oh! Kemik suyuna çorba yaptım sana.
Oh mis. Yılmaz amca hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Çok korkuttun bizi. Geçmiş olsun.
Bir şeyim yok ya, turp gibiyim baksana.
Hiç olmaz.
Turp gibi benim kardeşim.
Ne yaptın kızlara?
Eve yolladım, rahat olsun.
Hmm. Sen bir iyileş de ben göstereceğim sana rahat ol.
Baba, heh. Siz buradayken ben şunları halledip geleyim hemen.
Tamam oğlum.
Hadi bir şey olursa ararsınız.
Tamam, tamam oğlum. Öyle hastane yemekleriyle olmaz. Ayşen teyzenin yemeklerinden yiyeceksin, böyle dipdiri olacaksın.
Oh, hadi bakalım.
Özür dilerim.
Ben bugün onu kaybedebilirdim Cansu. Yani onu kaybedebilirdim ve onsuz ne yapardım gerçekten bilmiyorum.
İyileşecek o, sen hiç merak etme.
Seni de kaybedemem. Benim şimdi onun yanında durup elini sımsıkı tutacak cesaretim var. Sıra sende.
Nasıl yani?
Yani o köşe bucak kaçtığın Mert Bey'e gidip onun elini sımsıkı tutacaksın.
Saçmalama Ece.
Bak dinle beni. Benim onda zerre gözüm yok. Ben asistanı istiyorum. Yani başkasını nasıl düşünebildim aklım almıyor. Hem aşk beklemiyor Uğur Böceği. Yani hayatta ne olacağı hiç belli olmuyor. Ben bunu anladım. Sen de düşün. Ya Mert'i kaybedersen?
Öpüşmeyeceksiniz değil mi?
Bir de söz ver. Ne olursa olsun aramıza kimse girmeyecek.
Söz.
Konuştuklarımızı hatırla Cansu.
Ya Ece.
Uğur böceğim yapma böyle. Sen de mutlu olmayı hak ediyorsun.
Ama sen daha dün bana...
Şşt. Ya benim minnoşum yukarıda sarma bekliyor. Sen ne diyorsun? Artık sevdiklerimizi kaybetmeyelim Cansu. Hadi koş. Ya hadi koş, daha sarma yapacağım.
Ben Kerem'le konuştum.
Ben Ece ile konuştum. <laughs> Ee, ne dedi Kerem?
Ben diyor çok aşık oldum. Ne yaptı bu kız bana diyor. Ece?
Dünya umurumda değil, seviyorum diyor.
E o zaman?
Evet.
Aramızda bir engel yoksa?
Ne, yine mi kaçacaksın?
Ya yok canım şey... E, yani o kadar olay yaşadık Mert. Başımıza neler geldi. Şimdi en güzelini hak etmiyor muyuz sence de? Ya bir ilk randevuya da mı çıkarmayacaksın beni?
Haklısın.
Yani her şey usulüne göre olmalı. Bir ilk randevu isterim.
İyi ama Kerem.
Ben beklerim o iyileşene kadar, tamam mı? İyileşince çıkarız. Hadi görüşürüz, bye.